Herkese merhabalar. Bu videoda Excel'de ListView özelliğini öğreneceğiz. Excel'de ListView kullanabilmemiz için öncelikle Excel'in 64 bit olmaması gerekiyor. Yani 32 bit olması gerekiyor. 64 bit Excel'de ListView özelliğini kullanamıyoruz. Excel'de kaç bit olduğunu, yani Excel'in kaç bit olduğunu burada dosya sekmesinde hesap kısmına tıklayıp burada Excel hakkında bölümü var. Buna tıkladığımızda yukarıda gördüğünüz gibi şu an 32 bit olarak yazıyor. Eğer bu sizde 64 bit olarak yazıyorsa Excel'de ListView özelliğini veya Date Picker özelliğini veya birçok özelliği de kullanamıyoruz. Excel buna izin vermiyor. 32 bit olması gerekiyor. Yani 64 bitse de 32 bite çevirmek zaten kolay. Çevirmenizi tavsiye ederim. Şimdi geliştirici sekmesinden Visual Basic ekranına gidiyorum. ListView ekleyebilmem için öncelikle bir user form oluşturuyorum. Bu user form'u boyutlandırıyorum. Burada Toolbox bölümümüz var. Bu kapalı olsa da şurada Toolbox'a tıklayarak yine ekranlara getirebilirsiniz. Veya yine kapalıyken View bölümünden Toolbox'a tıklayarak bu ekranı getirebiliriz. Şu anda benim ekranımda ListView özelliği gözüküyor. Bunu buradan doğrudan ekleyebilirim. Eğer sizin ekranlarınızda yoksa Toolbox'a sağ tıkladığımda Controls bölümüne gidiyorum. Bu bölümden aşağılara gittiğimde burada ListView özelliğini bulmanız gerekiyor. Şurada Microsoft ListView Control versiyon 6.0 yazıyor. Bunu seçip ok tuşuna bastığımda ListView özelliği buraya eklenmiş oluyor. Daha sonra bunu tutup sürüklüyorum. Diğer label gibi, user form gibi. Kullanımı hemen hemen aynı. Sürüklüyorum buraya user form ekranımı. Burada ListView'ım gelmiş oldu şu an. Bunu büyütüyorum boyutlarını. Daha sonra sistemi çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda gördüğünüz gibi sadece boş bir ekran gelmiş oldu. Öncelikle bunun özelliklerini görebilmem için burada tıkladıktan sonra, ListView'e tıkladıktan sonra Custom özelliği var. Custom'un yanındaki 3 noktaya tıklıyorum ve ListView'ın özelliklerine gitmiş oluyorum. Burada Column Headers bölümü var. Buradan başlıkları ekleyebiliriz veya eklemeyebiliriz. Ama eklediğimizde tabii görüntü olarak daha güzel gözüküyor. Öncelikle General bölümünden o başlıkların görünebilmesi için buradaki View özelliğini 3. konuma getirmemiz gerekiyor. Yani Report konumuna getirmemiz gerekiyor. Burada da Full Row Select, Grid Lines, Hot Tracking veya Hover Selection, bunlar hem tablo şeklinde görünmesini sağlıyor. Mouse üzerine götürdüğünüzde otomatik olarak seçilmesini sağlıyor. Grid çizgilerini getirmiş oluyor. Yani bunlar hemen hemen klasik seçimlerdir. Şu son 4 taneyi seçebiliriz. Bir de başlıkların görünebilmesi için buradaki View özelliğini Report bölümüne getirmemiz gerekiyor. Daha sonra Column Headers bölümünden Insert Column diyerek ilk kolonu eklemiş oluyorum. Yani index 1 dediği zaten ilk kolon.
Mantık olarak çok basit. Text bölümüne örnek olarak öğrenci adı diyebilirim. Burada altında alignment dediği bölümde öğrenci adının sola yaslı mı veya sağda mı veya ortalı mı olmasını seçiyoruz. Daha sonra width bölümünden bunun genişliğini ayarlıyoruz. Örnek olarak 150 diyelim. Daha sonra bir kolon da ekleyelim. Mesela telefon numarası olsun. Telefon numarası da yine sola yaslı olsun. Genişliği de 200 olsun. Bunu uygula diyorum. Daha sonra tamam dediğimde başlıklar ListView içerisinde uygulanmış oldu. Çalıştırıp kontrol edelim. Buradan hemen run diyorum. Gördüğünüz gibi öğrenci adı ve telefon numarası buraya gelmiş oldu. Burada fazlalık bölüm var. Yine eklemek istersek ekleyebiliriz. Başlık olarak boş bırakabiliriz. Veya bunların genişliklerini ayarlayabiliriz. Buraya tam ekran sığdırabiliriz. Yani görüntü olarak tamamen size kalmış bir durum. ListView içerisine bir de içerik ekleyelim isterseniz. Şu anda sadece öğrenci adı, telefon numarası olarak yazıyor. Şimdi Excel sayfasına gidiyorum. Excel'de hızlıca bir tablo oluşturalım. Buraya şu an 3 tane bir veri oluşturmuş oldum. 3 kişilik bir veri, telefon numaralarını yazdım. İsim olarak yazmış oldum. Şimdi bu verileri ListView içerisine aktarmış olalım. Burada user form'un boş bir yerine çift tıklıyorum. Daha sonra bu user form'un activate kısmı veya initialize kısmına gidip bu liste için işlemlerimi buraya yazmış olacağım. Öncelikle ListView'u kullanabilmem için bu sayfadaki boş satırı bulmam gerekiyor. Onun için bir değişken tanımlayalım. X. Onun haricinde ListView'a liste çekebilmem için de bir değişken tanımlamam gerekiyor. Buna da Y diyelim. Long değerinde bir değişken atamış olalım. Onun haricinde lst adında bir değişken oluşturmamız gerekiyor. Lst bunun değeri list item olacak. ListView'u kullanabilmem için bu değişkeni atamam gerekiyor. Bir de kolaylık olsun diye vs adında bir değişken oluşturalım. Bu da worksheet olsun. Sayfamızı tanımlayalım. Daha sonra tanımlamalarımızı yapalım. Set vs diyorum. Sheets hangi sayfada verileri çekeceğim? Data sayfasından. Sheets'e datayı atamış oluyorum. Yani vs değişkenimize data sayfasını atamış olduk. Daha sonra listeleme yapmadan önce o listeyi temizlemem gerekiyor. Yani ListView'in kullanım şekli bu şekilde. Öncelikle user form içerisindeki ListView'ın name'ini değiştirelim. Name'ine lst öğrenciler diyorum. Daha sonra yine aynı ekrana gidip burada lst öğrenciler nokta list items nokta clear diyorum. Yani listeyi listelemeden önce temizlemiş oluyorum. Daha sonra listeleme yapmadan önce dediğim gibi bir boş satırı bulmamız gerekiyor. Yani şu data sayfasındaki boş satırı bulmamız gerekiyor. Bunu y değişkeniyle yapalım. For y diyorum, bir for döngüsü oluşturuyorum. Y'yi 2'den başlatıp 500'e kadar götürüyorum. Bu çok fark etmez. 1 milyona kadar da götürebilirsiniz.
Burada if diyorum, vs.range, if dediğimiz eğer, yani vs dediğimizde data sayfasında range a'nın y'si diyorum. A'nın y'sinin value'su boşsa for'dan çık diyorum. Yani boş satırı bulduğunda for'dan çık. Daha sonra bir döngü daha oluşturuyorum. Bunun değeri x'i döndürecek. For x eşittir 2 to diyorum. 2'den nereye kadar gidecek? Y'ye kadar, yani boş satıra kadar gidecek. Ama boş satırı listelemesin diye de bir eksi 1 diyorum. Daha sonra next deyip for'u kapatıyorum. Şimdi burada for döngüsü içerisinde lst, yani lst olarak tanımladığımız list item'ı tanımlayacağız. Set lst diyorum. Eşittir. Lst öğrenciler nokta list items nokta add diyorum bu sefer. Yani yukarıda listeyi temizlemiştik. Burada listeye item ekliyoruz. Add dedikten sonra text iki nokta üst üste ve eşittir diyoruz. Vs nokta range, yani data nokta range parantez içerisinde a'nın x'i nokta value diye parantezi kapatıyorum. İlk değerimi a'nın x'inden çekmiş oldum. A'nın x'i dediğimiz 2'den y'nin eksi 1'ine kadar, yani boş satıra kadar şu değerlerimizi listview içerisine atmış olacağız. İkinci değer için bu kadar uzun yazmamıza gerek olmuyor. Lst nokta subitems diyorum. Subitems 1'in değerini yine vs nokta range bu sefer nereden alacağız? B'nin x'inden. Buraya b'nin x'i yazdığımda bu sefer de b'deki değerleri list items, yani subitems birinci değere getirmiş olacak. Burada belirlediğimiz custom içerisinde belirlediğimiz column headers dediğimiz bölümde burada 1 ve 2 diyor. Ama listelenirken 0 ve 1 olarak gidiyor. Yani telefon numarası aslında birinci indekste olmuş oluyor. O yüzden subitems 1 olarak belirledik. Burada bir değer daha eklersek bu sefer lst subitems ne olacak? 2 olacak. Hangi hücreden değeri alacak? Bu sefer B'den değil C'den veya nerede o değer varsa onu burada yazmış olacağız. Şimdilik bunu siliyorum. Listemizi çağırmış olduk. Daha sonra burada set yaptığımız değişkenleri set lst eşittir nothing diyorum ve set vs eşittir nothing diyorum. Yani bunları RAM'den temizlemiş oluyorum. Aslında mantık bu şekilde. İsterseniz çalıştıralım. Şu an çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi veriler buraya gelmiş oldu. Şimdi eğer buradaki list view'ın custom özelliğine giriyorum. Column headers'tan telefon numarasını remove yapıyorum. Tamam dedikten sonra şu anda bir tane kolonum eksik olmuş oldu. Ama burada kolonu çağırıyoruz. User form içerisinde F5 ile çalıştırmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi hata veriyor. Çünkü kolon eksik diyor. Burada şunu siliyorum.
Birinci sub item'ımızı silip tekrardan F5 yaptığımda gördüğünüz gibi gelmiş oluyor. Yani eğer değeri çağırdıysanız ve kolonu eklemediyseniz o sistem hata veriyor. Sistemde çalıştırmıyor listview'ı. Onun için onları eksiksiz yapmış olmanız gerekiyor. Onun haricinde şuradaki başlıklar sadece örnek olsun diye, yani kendimiz Excel'i incelerken başlıkları görebilelim diye ekliyoruz. Buradaki F5'leri tekrardan çalıştıralım. Şuradaki başlığı biz manuel olarak yazdık bildiğiniz gibi. Buradaki değeri çekmemiş oluyor. Yani burada Excel sayfasında istediğiniz gibi başlıkları verebilirsiniz. Burada sadece şurada gözüken başlık bildiğiniz gibi şuradaki custom özelliğinden geliyor. Buraya öğrenci adı değil herhangi bir şey de yazsanız o başlık buraya gelmiş olacak. Bu şekilde ListView'ı kullanabilirsiniz. Sonraki derslerde görüşmek üzere.